Ağacın nemini nasıl ölçersiniz? Tabii ki nem ölçerle. Ama doğru ölçmek için bazı şeyleri bilmeniz gerekiyor. Eğer bu tahta yüz gramsa ve içinde yirmi gram su varsa ben diyorum ki bu ağacın nem oranı yüzde yirmi. Ağaç malzeme poroz yapıda, sünger gibi boşluklu yapıda olduğu için ağacın nemi ağacın ağırlığının üzerine çıkabilir. Yani yüz gram ağaç yüz yirmi gram, yüz elli gram su tutabilir. O zaman ben bu ağacın nemi yüzde yüz yirmi derim, yüzde yüz elli derim. Bu noktada havanın bağıl neminden bunu ayırmanız gerekiyor. Bu odada diyelim ki on bardak su buhar halinde kalabiliyor. on birinci bardakta artık bu yoğuşmaya başlıyorsa, ancak bu oda beş bardak suyu buhar halinde tutuyorsa ben diyorum ki buranın bağıl nemi yüzde elli. Bağıl nem demiyoruz, kısaca buranın nem miktarı yüzde elli diyoruz. Havanın nemi hiçbir zaman yüzde yüzü geçemiyor. yüzde yüze geldiği zaman yoğuşma başlıyor. Ahşabın nemi yüzde yüzü geçebiliyor. Ağacın nemi, havanın nemi ve ahşabın havadaki nem değişikliği ile beraber nasıl hareket ettiğini, nasıl davrandığını merak ediyorsanız eğer bu konuda çok detaylı bir video üyelere özel bölümde var. Bunu da izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi biz bunu doğru bir şekilde ölçmek için böyle bir aygıttan ve biraz bilgiden faydalanıyoruz. Bu alet su ile beraber ağacın elektrik iletkenliğinin değişme prensibine göre çalışıyor. Doğru bir ölçüm yapmak için şunlara dikkat etmek gerekiyor. Bir kere ağacın sokrası, bu yaş halkalarını gördüğümüz kısım, yani kesiti tahtada şuraya denk geliyor. Bu sokra dediğimiz kısımda ağacın lifleri bu şekilde dizilmiş oluyor ve burası çok hızlı bir şekilde nem alıp veriyor. Buradan yapacağınız bir ölçüyle yanıltıcı olabilir. Onun yerine ahşabın yüzeyinden, hatta eğer görünürde buradaki gibi böyle bir kabuk varsa bu kenardan da bir dört beş santim içeriden başlamakta fayda var. İkincisi, burası önemli. Kesinlikle liflere dik bir şekilde ölçüm yapıyorum. Şimdi bu aletin ucunda kapağını açtığım zaman, hatta buraya mıknatıslı bir şey yapmışlar. Bu kapağı buraya da koymak mümkün. İki tane prop var. Bu propları ağacın içine sert bir şekilde bastırıp böyle çok da bir çakarak değil, dört beş milimetre içeri girdikten sonra ölçümünü yapıyorum. Bunu çok ekstrem sıcaklıklarda kullanmamak ve bir sıcaklıktan diğerine geçirdikten sonra eğer sıcaklık farkı çok büyükse biraz aklimize olmasını beklemek gerek. Her zaman kalibre değerinde miyi ölçmenin bir yöntemi var. Bunun kendi içerisinde bir kalibrasyon cihazı var. Siz bunun tolerans değerleri içinde olup olmadığını anlıyorsunuz. İçinde bir termometresi var. İlk açtığınız zaman ortam sıcaklığını da size bildiriyor. Dolayısıyla böyle çalışma sıcaklığının dışındaki bir sıcaklıkta eğer bakarsanız tabii ölçüm yapmamış oluyorsunuz. Burada üzerinde ağaç seçimini yapmanız gerekiyor. Hangi ağaçların hangi kategoride olduğunu içinden bunun bir sticker çıkıyor. Orada var. Bu elimdeki kayın B kademesine getiriyorum. Ve yüzeyden içeri bunu ki hatta bunu aslında birçok noktadan yapıp daha sonra ortalamasını almak gerekiyor.
Şu şekilde bastırıp yüzeyden sekiz nokta dokuz, dokuz zaten buradan yeşil ışık yanıyor. Gayet rahat çalışabileceğimiz, her işi yapabileceğimiz bir kuruluk. Peki bu ahşabın nemi bizim için niye önemli? Aslında birçok uygulamada bizim ağacın doğru nemiyle çalışmamız gerekiyor. Bu şömine odunu da alacak olsanız çok yaşsa eğer çok beyaz duman atarak yanacaktır bu. Üzerine emprenye uygulayacağınız, koruyucu uygulayacağınız ahşap eğer yeterince kuru değilse, ağacın gözenekleri açılmamışsa uygulayacağınız boyayı emmeyecektir. Siz üzerinde bir koruma var zannedeceksiniz ama koruma aslında olmayacak. Genellikle emprenye boyalarında yüzde yirmi nemin altında olması istenir ağacın. Bunun dışında eğer mobilya uygulaması yapıyorsanız mobilya iç mekanda kullanılacak ve zamanla kuruyacak. yüzde on bir, yüzde on ikiden daha nemli bir ahşapla çalışmamanız gerekir. E, genelde dış mekan uygulamalarında nem sınırı biraz daha yüksektir. Kullanımı kolay ve pratik bir ürün. Yani kerestecinin lafına inanmaktansa böyle tık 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 ağaca vurup S L frekansından kuruluğunu tahmin etmeye çalışmaktansa ya da ağırlığından böyle anlamaya çalışmaktansa bunu kullanmak kesinlikle çok daha mantıklı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.